Bugün biliyoruz ki bütün hastalıkların zemininde enflamasyon var. Patojen değillerdir. Sıklıkla kullandığımız bizim antibiyotiklere de duyarlı olurlar. Hastalık yapan bakterilerin yerleşmesini engellerler. Bir bakteri türünün fonksiyonunu getirememesi durumunda başka bir bakteri bu türün fonksiyonunu üstlenebiliyor. Gene dopamin ise zevk ve ödülle ilişkili. Sürekli bir antibiyotik kullanarak, sürekli tansiyon düşürücü kullanarak, sürekli mide koruyucu kullanarak.
Hocam probiyotik nedir?
Şimdi probiyotik deyince her bakteri probiyotik değil. Genel özellikleri var onların. Başta sindirim sistemi olmak üzere çeşitli vücut sistemlerinin dengeli çalışmasını rol oynayan faydalı bakteri ve mayalardır. Bunların çoğu bakteri sınıfındadır. Ve bu probiyotikler zararlı bakterilerin, yani patojen bakterilerin hastalık yapıcı etkilerini önemli derecede azaltırlar. Bir kere diğer bakterilerin gelip oraya yapışmasını engellerler. Ürettiği çeşitli bakteriyosin tarzı moleküllerle hastalık yapıcı bakterilerin ölmesine yol açarlar ve immün sistemi olgunlaştırarak her an savaşa hazırlarlar. Probiyotiklerin bağırsaktaki faydaları büyük ölçüde sindirim ve bağışıklık sisteminin düzgün çalışmasıyla sağlanıyor. Yararlı bakteriler mikrobiyota dengesinin korunmasında önemli bir rola sahip. Yani bunların sayısı azaldığında bu sefer kötü huylu disbiyotik bakteriler ön plana çıkıyor ve enflamasyon gelişmeye başlıyor, yangı. Bugün biliyoruz ki bütün hastalıkların zemininde enflamasyon var. Yani bir şizofrenide de öyle, beyindeki nöroenflamasyon odaklar, bir romatizmada da öyle, bir Hashimoto tiroidinde de öyle. Yani bütün hastalıkların zemininde bir enflamasyon var. Enflamasyonun da zemininde asidik bir zemin var. Vücudun doku pH'sının alkali olması yaratıyor. Onun da zemininde aslında bizim duygularımız var. Onları biraz daha özetlemeye çalışacağım ilerleyen bölümlerde. Yine probiyotiklerin düşük seviyelerde olması durumunda vücudun işleyişindeki bozukluklar bu az önceki saydığım kronik hastalıkları şekillendirmeye başlıyor. Probiyotikler özel olarak üretilmiş besin takviyeleri olarak alabileceğimiz gibi fermente gıdalarla da alabiliyoruz.
Hocam hani yani her bakteri, her mantar probiyotik midir? Böyle diyebilir miyiz?
Ya böyle diyemeyiz. Yani çünkü patojen bakteriler var. Direkt olarak hastalık sebebidir. Örneğin tüberküloz basili. Bizim bahsettiğimiz bakteri ve mantarlar vücutta invaze olma, hastalık geliştirme özelliği yok denecek kadar az olan ama hiçbir zaman sıfır olmayan mikroorganizmalardır. Bunlar canlı bakteri ve mantarlardır. Yani uygun ortamı bulduğunda çoğalırlar ve dediğim gibi patojen değillerdir ve sıklıkla kullandığımız bizim antibiyotiklere de duyarlı olurlar. Yani bir antibiyotiğe dirençli bir probiyotik olmaması gerekir. Ve bu probiyotik bakterilerin bir diğer ortak özelliği bağırsakta eğer bulunuyorlarsa oranın bütünlüğünü korurlar. Eğer ciltte bulunuyorsa cildin pH'sını biraz daha aşağı çekerler. Dikkat ederseniz kozmetik kremlerin pH'sı üzerinde kaç yazar? pH 5,5 yazar. Bunu sağlayan aslında o bakterilerin uzun zincirli yağ asitlerini parçalayıp kısa zincirli yağ asitlerini çevirmesi, pH'yi biraz daha asitik zamana getirerek ciltte diğer bakterilerin oraya, mantarların oraya yerleşmesini engellemeleri. Bu asidik ortam dış yüzeyimiz için gerekli ama bizim bedenimizin dokusunun olduğu yerler ise alkali olması gerekiyor. Eğer alkali olmazsa bu zaman enflamasyon başlıyor, yangı başlıyor ve bu da tutulan bölgeye göre diğer predispozisyon, yatkınlaştırıcı faktörlerle kronik hastalıklara yol açıyor. Probiyotiklerin bir diğer ortak özelliği ise bağışıklığın dengesini sürdürürler. Yani bağışıklık sistemimizi baskılamazlar. Onların belli bir alarm halinde olmasını sağlarlar ve onlara karşı oluşan bu alarm halinde vücudun kendi dokularına saldıracak bir potansiyel taşımaz. Aksi halde otoimmün hastalıklar tetiklenir. Ve dediğim gibi diğer patojen bakterilerin, yani hastalık yapan bakterilerin yerleşmesini engellerler. Derin dokuya, yani derinin ve bağırsağın alt tabakalarına ulaşamazlar probiyotikler. Yani non-invazif bir özellikleri vardır. Hatta bir grubu ağır metalleri de bağlarlar. Yani kurşun, civa, kadmiyum gibi oldukça bu toksik, zehirli ağır metalleri bağlayan ve vücuttan atmamıza yardımcı olan probiyotik bakterilerimiz mevcut. Probiyotik bakterilerin sıklıkla antiinflamatuar etkilerinde olduğunu görüyoruz.
Hocam, probiyotik bakteriler insanlarda vitamin üretebilir mi?
Evet, hem de sandığımızdan çok fazla vitamin üretir. Yani şimdi üretilen vitamin deyince hemen aklımıza K vitamini geliyor. Çünkü K vitamini aslında biz dışarıdan almamıza pek fazla ihtiyaç yok. Eğer sağlıklı bir bakteri çeşitliliğimiz varsa, yani menakinon, K2 vitamini. Ama suda eriyen B vitaminlerinin çoğu, yani biyotin, saç ve tırnak sağlığı için önemli olan, bağırsak geçirgenliği için önemli olan biyotin, B12 vitamini, kobalamin, folik asit, nikotinik asit, NAD'ın aslında öncülüdür. Pantotenik asit, B5 vitamini. Yani şampuanlara bile katıyorlar. Yani ne kadar ciltten emilmesi bile. Bakın B5 vitamini bile bağırsakta üretilebiliyor. Piridoksin, B6 vitamini. Gene riboflavin, tiamin, karbonhidrat metabolizmasını kullandığımız ve diyabette önemli bir fonksiyonu olan B1 vitamini bile bağırsakta üretebiliyoruz. Yeter ki dengeli bir floramız olsun. Bunlar aynı zamanda çeşitli vitaminlerin de emilimini artırıyor. İşte C vitamininin, D vitamininin emilimini artırıyor. Biz C vitamini üretemiyoruz. D vitamini üretiyor biliyoruz ama C vitamini üretemiyoruz. Onun biyo yararlılığını gene belirleyen bağırsağımızdaki bu bakteriler. Sağlıklı ve esnek bir bağırsak mikrobiyotası için yüksek bir çeşitlilik ve zenginlik esas.
Yani hocam biz üretemediğimiz bakterileri aslında, pardon vitaminleri dışarıdan almamız gerekiyor ama o esnada bağırsağımızın da emiyor olması gerekiyor.
Evet. İşte biz de o yüzden hastalarımızın ilk olarak yaptığımız şey bağırsaklarını çalıştırmak. Sindirimi kuvvetlendirmek, kabızlığı varsa onu gidermek ve oraya sağlıklı bakterilerin yerleşmesini sağlayan sağlıklı canlı gıdalar vermek. Çünkü orası oluştuğunda vücut artık vitaminlerin bir kısmını da üretmeye başlıyor. Sadece K vitamini değil, diğerlerini de ve kan damarlarının ve beynin yapısında kullanılan kısa zincirli yağ asitlerini de orada üretiyoruz. Yani beyin sağlığını bu dolaylı olarak böyle etkiliyor ama direkt olarak ilerleyen safhada konuşacağız. Serotonin çoğu orada üretiliyor. Yani %90'dan fazlası mutluluk hormonu. Evet, çeşitlilik önemli. Bu çeşitlilik ne kadar fazla ise aynı bir ülkedeki kültürel çeşitlilik, insanların çeşitliliği gibi bizim de bağırsağımızda ne kadar fazla bir çeşitlilik varsa o zaman sağlıklı olmamız daha fazla oluyor. Çünkü bunun en belirgin sebebi bir bakteri türünün fonksiyonunu getirememesi durumunda başka bir bakteri bu türün fonksiyonunu üstlenebiliyor, yerine getirebiliyor.
O yüzden ölüm bağırsakta başlıyor. Yani yaşlılar bağırsaklarındaki çeşitlilik azalmaya başlıyor. Yoğun bakımda hele kullanılan antibiyotikler ve antifungallarla bağırsaktaki flora daha da bozuluyor. Bu da sistem üzerine ne yazık ki yıkıcı etkileri oluşuyor.
Hocam ikinci beyin bağırsak diyoruz. Bu kavramı bize biraz açabilir misiniz?
Şimdi ikinci beyin kavramının birçok altyapısı oluştu. Bu kavramı neden biz veriyoruz? Evet, direkt bizim psikolojimizle ilişkili, beyin sağlığıyla ilişkili, sinir sisteminin için gerekli çeşitli B vitaminlerinin üretiminde iyi bir emilimin, iyi bir sindirimin oluşmasında gerekli. Hatta dediğim gibi kısa zincirli yağ asitleri üreterek yapı maddesi olarak da bize hizmet ediyorlar. Burada işte psikobiyotik kavramını aslında biraz konuşmak gerekiyor. Ama ondan önce bizim sinir sistemimiz nasıl çalışıyor onu kabaca bir özetlemek istiyorum. İki sinir hücresinin iletişiminde çeşitli biyokimyasal maddeler var. Biz bunlara nörotransmitter diyoruz. Yani sinir hücresinin birinden diğerine bilgi akarken, uyarı akarken bu maddeler rol oynuyor. Bu beyin kimyasalları ya da diğer adıyla nörotransmitterler bizim kolumuzun hareket etmesinden, yani kas koordinasyonundan tutun, mutluluğumuzdan ya da depresif olmamızdan tutun birçok faktörde biz bunları kullanıyoruz. Hafızaya kadar ve olayları yorumlamaya kadar hepsinin rol aldığı etkiler artık modern tıp bakış açısıyla bunları biliyoruz. Örneğin serotonin ne yapar? Bizim duygu durumumuzu etkiler. Yani mutluluk hormonu, depresyona karşı biz serotonini artırmaya çalışırız. Uyku düzenimiz üzerine de etkisi var serotoninin, iştah üzerine de etkisi var. Hatta depresif kişiler ne yapar? O duygusal açlığını yemeyle gidermeye çalışırlar. Bu aslında bir serotonin eksikliğinde bir faktörü. Gene dopamin ise zevk ve ödülle ilişkili. Hatta Parkinson'da mesela titremeler olur. Yani koordineli hareket edemez el ve ayaklarda. Yani hareket kontrolünde bile bunlar ciddi. Noradrenalin ise bizim dikkat, uyanıklık, strese olan tepkimiz onlarla ilişkili. Asetilkolin hafıza ile ilişkili, kas kontrolü ile ilişkili. GABA ise bizim sakinleşmeyle ilişkili, endişemizle, yüksek ya da az hissetmemizle, gevşememizle ilişkili.
Glutamat ise sinir iletimi, öğrenme ve hafıza ile ilişkili. Son zamanlarda bulunan bir nörotransmitter, beyin kaynaklı nörotropik faktör. Bu nöral plastisitede, yani yeni sinirler arası bağlantının oluşmasında önemli bir faktör. Bu dolayısıyla öğrenmede ve sinir sisteminin yenilenmesinde oldukça önemli. İşte mikrobiyota bunların hepsini direkt ya da dolaylı olarak etkileyebiliyor. Yani temel mekanizma aslında bizim psikonöroimmünolojik yolaklar. Yani bizim zihinsel süreçlerimiz beyindeki bu nöral yolakları etkiliyor. O da bizim immün mekanizmalar vasıtasıyla bağırsaklara ulaşıyor. Önceden mesela vagusu beyinden çıkan ve bağırsaklara giden bir sinir olarak bilirdik. Ama bugün biliyoruz ki aşağıdan yukarıya bilgi akışı, bağırsaktan yukarıya bilgi akışı kat kat daha fazla. Ya psikonöroimmünoloji bizim olayları nasıl yorumlamamızla ilişkili. Yani bardağın bir tarafına baktığımızda, dolu olan tarafına odaklandığımızda mutlu olurken, boş tarafına odaklandığımızda stres hormonu üretiyoruz. Bu da bizim kortizol seviyemizi, adrenalin seviyemizi artırıyor. Kronik bir stres varlığında bize kortizol direnci gelişiyor. İmmün sistem yeterince baskılanıyor, otoimmüniteye bile yol açabiliyor. Hatta bağırsakların geçirgenliğini artarak bu kortizol bizim emilmemesi gereken maddelerin emilmesine ve bunun sonucunda da immün sistemin gereksiz olarak aşırı aktif hale dönmesine ve bunun sonucunda da alerji ve romatizmaya yol açıyor. İşte psikobiyotikler bu şekilde hem aşağıdan yukarıya bilgi verirler, hem yukarıdan gelen sinyallerle direkt olarak etkilenirler.
Hocam, bağırsak neden ikinci beyin olarak kabul ediliyor?
Şimdi erişkin insan beyninde 85 milyar sinir hücresi var. 86 milyar diğer hücreleri de katacak olursak bu oran 10 üzeri 16 kadar bir sinap bağlantısını, sinaptik bağlantıyı oluşturuyor. Yani hücreler arasındaki network o kadar fazla ki bunu sıfırlarla ifade etmek istediğimizde 16 tane sıfır atmamız gerekiyor. Bağırsakta ise 100 ila 600 milyon arasında sinir hücresi var. Fakat nörotransmitter sayısı, yani az önce bahsettiğimiz bu iletişimi sağlayan moleküllerin sayısı beyin kadar ve o çeşidi de 30 tane. Yani hatta son zamanlarda bu rakam daha da fazla. Kan beyin bariyerine benzer bir şekilde bağırsakta da bir bariyer var. Bu bariyer bozulduğunda beyni nasıl ki maddelerin geçmesi beyinde enflamasyona yol açıyor. Bağırsakta da yine bu bariyer bozulduğunda yaygın bir enflamasyona yol açıyor. Hatta bağırsaktaki nöron sayısı, yani sinir hücresi sayısı bizim omuriliğimizden daha fazla.
Bu nedenle sisli beyin, unutkanlık, öğrenememe, odaklanma sorunu gibi problemlerinde önemli bir oranda zemininde bu mekanizma rol alıyor. Az önce dediğimiz gibi mutluluk hormonunun %90'dan fazlası bağırsakta üretiliyor. Dopaminin ise %70'i, asetilkolin üretiminin gene %70'i bağırsaklarda. Bu probiyotik bakterilerden biz bir kısım türleri daha farklı nörotransmitter üretir. Örneğin laktobasiller daha çok asetilkolin üretimine katkı sağlarken enterokok ve streptokoklar ise serotonin üretiminde daha çok ilişkilendirilmiş. Bifidobakteri türleri GABA dediğimiz bizi sakinleştiren hormonu daha çok artırıyor. Tabii ki sindiremediğimiz duygular olduğunda bağırsak mekanizması da bozuluyor ve bu bozulan mekanizma kısır döngü şeklinde gene bizim duygu durumumuzu bir çıkmaza yol açıyor.
Hocam siz neden kronik hastalıkların tedavisine çok boyutlu bir yaklaşım benimsediniz?
Evet, çünkü kronik hastalıklar zeminde evet bedensel faktörler var ama en az onlar kadar bizim zihinsel ve ruhsal süreçlerimiz de var. Yani bozulan bir beden mekanizması bizim zihinsel ve ruhsal durumumuzu etkilediği gibi zihinsel ve ruhsal durumda direkt bedensel mekanizmayı etkiliyor. O yüzden bütüncül bir yaklaşım gerekiyor ve bu üçünü de dengeleyecek doğal tedavilerle modern tıbbı sentezleyen bir yaklaşım sergilememiz gerekiyor. Çünkü kür ancak o zaman oluyor. Yani sürekli bir antibiyotik kullanarak, sürekli tansiyon düşürücü kullanarak, sürekli mide koruyucu olarak kullanarak biz tedavilerimizi nihai bir hale getiremiyoruz. İnsan sadece hücrelerden oluşmuyor. Bir alem var bizim içerimizde. Bu enformatif bir beden aynı zamanda ve bu enformatif beden, bilgi, iletişim bizi olumlu ya da olumsuz etkiliyor. Yani gizli dost ve düşmanlarımız var. Mikrobiyota da aynen o şekilde. Eğer bu dostlar bize hissettirmeden iyi çalışıyorlarsa biz de sağlıklı oluyoruz ama kötü çalışıyorlarsa bizi kanser dahil birçok hastalığa yatkınlık oluşturuyor. Peki bu gizli dostlarımız nasıl şekilleniyor? Gizli dostlarımızı aslında hayat şeklimiz şekillendiriyor. Bir beslenme alışkanlıklarımız, olayları yorumlama şeklimiz, hormonal düzeylerimiz şekillendiriyor. Sağlıklı bir beden ve sağlıklı bir beyin için mutlaka sağlıklı bir sindirim sistemimizin ve boşaltımımızın olması gerekiyor. Bunun için de canlı gıdalar, doğal gıdalar, genetiği mümkün mertebe değişmemiş gıdalar tüketmeliyiz ve doğal yaşamaya çalışmalıyız. Zihin dünyamız her şeyin başlangıcıdır ve bağırsak da duygu durumumuzu doğrudan etkiliyor. Bu nedenle geleceğin tedavi yöntemi olarak mikrobiyom terapileri bir çığır açıcı tedavi konsepti bize sunabiliyor.
Hocam, duygu durumu demişken böyle serotoninden, dopaminden bahsettik. Siz duyguları çok önemsiyorsunuz. Yani burada bunun ilişkisi, önemi nedir bağırsakla?
Şimdi duygu durumu, yani sürekli kronik stres varlığında ne olacak? Temel mekanizmayı özetlemeye çalışayım. Hastanın stres hormonu olan kortizol daha yüksek olacak. Böbrek üstünden salınan ve bizi savaş modunda sokan. Bu duygu durum bozukluğu kısa dönemde bizim lehimize çalışır ama uzun dönemde uzun dönem kortizol salınımına yol açar. Ve bu kortizol yüksek düzeyde olması yangıyı direkt tetikler. Çünkü kortizol direnci bedende gelişmeye başlar ve bağırsakların geçirgenliği artar. Bağırsak geçirgenliği artınca emilmemesi gereken maddeler emilir ve vücut bunlara tepki vermeye başlar. Bir tehdit olarak algılar bu maddeleri. Bu da alerjiye, romatizmaya, hatta bağışıklık sistemimizin düzgün çalışmasını engellediği için kansere bile yol açabiliyor. O yüzden kadim bilgilerle modern bilgileri sentezleyip bunlardan mümkün mertebe en doğal olanı seçmemiz gerekiyor. Yani atalarımıza baktığımızda, örneğin geleneksel Çin tıbbının uygulayıcılarına baktığımızda Chang Tsung adında bir hekim şöyle bir cümle kullanmış. Eğer mide ve bağırsaklar tıkanırsa kan ve enerji durgunlaşır. Yani yaşam enerjimiz durgunlaşır. Kanın akışkanlığının azalması enflamasyonun artmasına yol açar. Yine geleneksel Çin tıbbında bir başka hekim, bağırsakları yıkamak zehrin kaynağını yok eder. Böylece kan ve enerji doğal olarak yenilenir cümlesini sarf etmişler. Yani bağırsakları temizleyerek vücudu onarırız ve ömrü uzatırız yaklaşımını benimsemişlerdir. Çağlar önce yaşamış bilge hekimler günümüz doktorlarının unuttukları veya öğretilmediği kadim kuralı biliyorlardı. Vücudu kirleten şey zihni de kirletir. O yüzden birçok dini kitapta orucun, arınmanın, detoksun, manevi, spiritüel, ruhsal olarak geliştirmenin ilk adımı olarak anlatılmıştır. Yani önce bir lokmaya dikkat ediyoruz. Lokma bağırsağımızı şekillendiriyor. Bağırsak da bizim ruhani bakış açımızı şekillendiriyor.
İbn Sina olsun, ister ister geleneksel Çin tıbbı öğretileri olsun, tedavi yaklaşımlarında hep hastaların biriktirdikleri bu toksinleri, zehirleri, zihinsel yorgunluğu atmalarına yardım edecek tedaviler önermişlerdir. Yine başka kültürlerde zihin ve ruhları arındırmak için oruç pratiği ve terleme ortamları kullanılmıştır. İşte bu yaklaşımla bağırsağımızı sağlıklı hale getirip stres yönetimimizi iyi yaptığımızda birçok kronik hastalığı engellemiş ve mevcut olan kronik hastalığı da geriletmeyi hedeflemiş olacağız. Ben kabaca böyle özetlemeye çalıştım gizli dostlarımız olan mikrobiyotayı. Konuyla ilgili sorularınız varsa lütfen bize kanaldan yazabilirsiniz. Biz vakit buldukça onlara geri dönmeye çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz hocam.